Panko Birlik seçimli genel kurulunu yaptı bugün. Delege 31 kooperatifin tamamı ve Türk Şeker'in oyunu alan Recep Konuk oy birliğiyle yeniden yönetim kurulu başkanı seçildi. Konuk 5 milyon çiftçinin desteğiyle daha büyük işler başaracağız dedi.
Pancar Ekicileri Kooperatifleri Birliği'nin 39. Genel Kurulu Ankara'daki Genel Müdürlük binasında yapıldı. Genel Kurulda 5 dönemdir Yönetim Kurulu Başkanlığı yapan Recep Konuk, üye kooperatiflerce yeniden aday gösterildi. Konuk, Türkiye genelinde örgütlü 31 pancar kooperatifinin tamamı ve Türk Şeker'in desteğini alarak 6. kez başkanlığa seçildi. Hesapların tasdiki ve organların ibrası da oy birliğiyle gerçekleşti. Yönetim Kurulu şu isimlerden oluştu: Recep Konuk, Ramiz Özgen, Celal Bangür, Hulusi Türkmen, Zafer Arpacı, Sezai Özbudak, Hikmet Çalık, Hakkı Yağanoğlu ve Ahmet Genç. 6 dönemdir kendisine gösterdikleri güven için bütün üye kooperatiflere teşekkür eden Recep Konuk, 32'de 32 desteğin çok önemli olduğunu özellikle vurguladı. Bu firesiz desteğin üzerlerindeki mesuliyeti bir kat daha artırdığını belirtti. Konuk, tarlanın bereketine bereket katmak için gösterdiğimiz gayrette, çiftçinin ekmeğini büyütmek için sergilediğimiz çabada Allah yardımcımız olsun, dedi. Recep Konuk'un 6. kez başkan seçilmesinin ardından Divan Başkanı Nuri Oynağanlı da 32'de 32 destek aldınız, bu 5 milyon çiftçinin desteği demek. Artık daha büyük işler başaracağınıza şüphemiz yok, diye konuştu.
Panko Birlik Genel Başkanlığı'na seçilen Sayın Recep Konuk şu anda telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Konuk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, iyi yayınlar.
Öncelikle sağ olun, öncelikle hayırlı olsun diyoruz. 6. kez başkan seçildiniz. Genel kurula dair haberimizi seyrettik. Ancak bir de sizden dinleyelim. 32'de 32 destek nasıl oldu?
<laughs> Efendim çok teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii üreticinin burada bugüne kadar üreticilerle, çalışanlarımızla, mesai arkadaşlarımızla gecemizi gündüzümüze katarak dar gelirlinin özellikle bütün sektörler arasında milli gelirden en az pay alan üreticilere bugüne kadar üreticiler adına yaptığımız birçok iş üreticiler adına gerçekten çok sevindiriciydi, çok nitelikliydi. Üreticiler bunu gözetlediler, bunu iyi denetlediler. Tabii birçok tevatür üreterek buradaki güzellikleri, buradaki hem ülkenin hem sektörün kalkınmasına mani olmak adına üretilen tevatüre de gerçekten bugün bütün Türkiye genelindeki kooperatiflerimiz, Samsun'dan Elbistan'a, Edirne'den Ağrı'ya, Balıkesir, Bursa'dan Erzurum'a kadar bütün kooperatiflerimiz ve Türk-Şeker gerekli cevabı verdi.
Oy birliğiyle bütün kararlar alındı ve oy birliğiyle de tekrar bize görev tevdi edildi. Rabbim inşallah utandırmasın.
Peki, evet. Sayın Başkan, hemen önümüzdeki döneme ilişkin hedeflerinizi sormak istiyorum. Neler olduğunu, Pankobirlik hangi önemli çalışmaların altına imza atmayı düşünüyor bundan sonrası için?
Tabii Panko Birliği'nin temel amacı öncelikle üreticilerin sorunlarının çözümüdür. Hükümetimizin burada oluşturduğu özellikle yatırım iklimini de değerlendirerek, ondan da faydalanarak üreticilerin problemlerinin çözümünde işte yağlı tohum, hayvancılık gibi hükümetin özel desteklerinin daha da çok değer bulması adına Panko Birlik yatırımlarını sürdürecektir. Panko Birlik üreticinin ürettiği ürünün değer bulmasını, pazara üretimi, garanti alıma üretimi sağlayacak bütün yatırımların bundan önce olduğu gibi bundan sonra da içinde olacaktır. Yani Panko Birlik üretmeye devam edecek. Bugün dünyada yaşanan, özellikle Avrupa'da yaşanan sıkıntının altında üretim ekonomilerinin olmadığını varsayarsak bu işlevinde ne kadar önemli olduğu daha doğru anlaşılmış olur. Ben buradan bize destek olan bütün üreticilerimize gönülden kontv Türkiye'nin her tarafında izleniyor. Çok da dikkatle takip ediliyor. Dolayısıyla aracılığınızla onlara da teşekkür etmek istiyorum. Hem televizyonumuza hem de bize aracılık yapmanızdan dolayı şahsınıza ve üreticilere de verdikleri bu tam ve full destek için gönülden yine onlar adına da teşekkür ediyorum.
Panko Birlik Genel Başkanı Sayın Recep Konuk, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler.